Fikret Bey, sizinle görüşmek isteyen biri var.
Kim?
Tanımıyorum ama gelen kişi çok önemli olduğunu söylüyor. Israrla sizinle görüşmek istiyor. Ben olmaz deyince...
Tamam, çağır gelsin.
Fikret Bey?
Siz kimsiniz küçük hanım?
Funda ben. Koray'ın arkadaşı.
Leyla! Bazı tesadüfler gerçekten çok güzel değil mi?
Merhaba.
Lütfen rahat ol. Endişelenmeni gerektirecek hiçbir şey yok. Biraz yürüyelim mi? Biliyor musun? Ben tesadüfleri çok severim. Hele bir de böyle güzel olanını daha bir severim. Seni adım adım hep gitmek istediğin ama bir türlü gidemediğin hayallere götürürler.
Nasıl yani?
Boş ver.
Neydi o söylesene.
Yok, gerçekten boş ver. Bak, böyle sürekli rahatsızlık veren, ısrar eden adam pozisyonuna düşmek istemiyorum. Ben o balıkçıya tek başıma gider, tek başıma oturup iç geçiririm. Hiç önemli değil.
Balıkları lezzetli mi bari?
Olmaz mı? Ta Kanada'dan, Meksika'dan, hatta Çin'den gelip orada balık yiyip aynı gün geri dönen insanlar var. Tamam, şaka. Ama gerçekten çok güzel. Yanına bir de salata yapıyorlar ki sorma. Yeme de yanında yat.
Yemek gerçekten çok güzel.
Evet, çok güzel. Hem de çok çok güzel.
Senin böyle mütevazi yerleri seviyor olman da çok güzel.
Aslında bütün bunların bana yardımcı olması gerekiyor. Ama ben daha lafa nasıl gireceğimi bilmiyorum.
Anlamadım.
Anlamaman doğal. Çünkü ben anlatamıyorum. Daha doğrusu söyleyemiyorum. Belki de bütün bunlar, belki de yanlış yapıyorumdur. Bunca hazırlık, kıvranmalar, dilimin ucuna getirip getirip yutmalarım.
Geç oldu sanki. Kalkalım.
Yok, asla olmaz.
Nasıl yani?
Yani kalkarız kalkmasına da şimdi değil. Leyla, benim sana söylemem gereken bazı şeyler var. Aslında tek bir şey. Tek bir cümle. Ama nasıl söyleyeceğimi bile bilmiyorum.
Daha sonra konuşuruz.
Leyla, dur lütfen. Ben senden çok hoşlanıyorum. Oh be, söyledim sonunda. Rahatladım ya.
Ben Zehra ve Ömer'i
Leyla, üçüncü kişilerden söz etmeyelim. Burada sadece biz varız. İkimiz.